Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası videolar ve fotoğraflar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri Yalı'da ve hastanede ve Kazım Ağa'nın evinde devam ediyor. 20. bölüm sahnelerinden birkaç parça sizler için iletmeye çalıştık. İşte sizler için Yalı çekimlerinden olan yepyeni kamera arkası görüntüler. Tabii şimdi herkes 20. bölümün ikinci fragmanını bekliyor. Bakalım yarın yayınlanacak mı? Eğer bu zamana kadar sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.